Hele.
İzdivacınız hayırlı mübarek olsun sultanım. Sofranız daim bereketli olsun.
Sağ olasın Atsızım. Darısı bütün bekarların başına. Ee, Karategin? Sıra sana geldi.
Ne ara sıra bana geldi. Hele hele geç. Börü Bey'e gel.
Karategin.
Ne? Ben iyiyim. Bana bulaşmayın. Benim böyle keyfim yerinde. Oh! Hem ne demişler? Bekarlık sultanlıktır. Gerçi bu laf sana işlemez sultanım. Sen zaten sultansın.
Lafım sadece Karategin'e değil ha. Hepinize. Bilesiniz. Elinizi çabuk tutun. Serhat boylarında bekarlık esastı. Lakin şimdi Mısır'dayız. Buraya bir düzen kurmaya geldik.
He.
Bu bir emir mi amca sultan? Emirse ben hemen yerine getirmeye hazır.
Şuna bak hele. Dünden razıymış meğer. Nasıl canına yettiyse.
Bu işler sırayla. Yeğeninden önce sana yaraşır.
İnşallah diyelim. Bizim işler biraz karışık abi.
Halil. E bari sen sözümü dinle.
Ben sizin yanınızdan ayrılmıyorum ki sultanım. Ne ara evleneceğim?
Bak hele bak.
Sen hele bir evet de ben sana müsaade veririm.
Sen en iyisi kalk da bir Kafkas oyna. Senin başka türlü kurtuluşun yok.
Vallahi Bozok doğru söyler. Bütün marifetini dırgama gösterdin. Bize hiçbir şey kalmadı.
Sen istersin de etmem mi sultanım?
Ya haydi.
O vakit çalın da kardeşimiz hünerini göstersin.
O zaman haydi! Hele! Assa! Bak hele bak! Bak hele bana bağırır ha! Bana bağırır sultanım. Hele şuna hele! Haydi!
Ben de oynayacağım. Hele ben de oynayacağım. Kaldır beni kaldır. Kaldır beni. Hele kalkın beraber kalk. Kalk hele kalk kalk. Kalkın hele. Kalk.
Haydi haydi. Hadi kalk Ali.
Öyle durmak olmaz.
Haydi. Haydi kalk.
Ya ben bilmem.
Haydi hadi.
Ya ben oynamayı bilmem.
Haydi.
Kardeşler.
Gel, gel.
Ya ben anlamam.
Güzel kızım, hoş geldin. Zarafetin, edebin ve asaletin bu haneye huzur katsın. Yüzün güneş gibi parlarken ahlakın da yıldızlar gibi ışıldıyor. Rabbim bereketini indirsin üstümüze. Bize rahmet yağsın evliliğinizle. Mesut günler göresin.
Bize bugünleri gösteren Cenab-ı Hakk'a sonsuz hamdü sena eylerim. Ümmeti olmaktan şerefyab olduğumuz, muhabbetiyle can bulduğumuz iki cihan serveri Resul-ü Ekrem'e selatü selam eylerim. Göz aydınlığıyla hayırlı bir iş için toplandık. Allah mübarek eylesin.
Amin.
Mehir miktarını belirlediniz mi?
beş yüz seksen üç kese altın.
Eh.
Ömer Meli Hazretleri.
Oğlum, o küsurat da neyin nesi?
Bir rüya gördüm ana. Kudüs'ün fethinin beş yüz seksen üç yılında olacağı müyesser oldu kalbime. Dua yerine geçsin. Kalbimiz Kudüs'le. Mehrimiz de öyle olsun. Tabii Şemsi Hatun münasip görürse.
Münasiptir.
O vakit akde geçelim. Şemsi Hatun, Allah'ın emri, Resulullah aleyhisselatü vesselam'ın sünneti seniyesiyle şahitler huzurunda kararlaştırılan beş yüz seksen üç kese altın mehri muaccelle Selahattin Yusuf'u helalliğe, zevçliğe kabul ettin mi?
Ettim.
Ettin mi?
Ettim.
Ettin mi?
Ettim.
Necmettinoğlu Selahattin Yusuf, Allah'ın emri, Resulullah aleyhisselatü vesselam'ın sünneti seniyesiyle şahitlerin huzurunda belirlenen beş yüz seksen üç kese altın mehri müeccelle Şemse Hatun'u helalliğe, zevceliğe kabul ettin mi?
Ettim.
Ettin mi?
Ettim.
Ettin mi?
Ettim.
Sizler de şahit misiniz?
Şahit.
Şahidiz.
Ben de bu nikahı akdeyledim. Allah yuvanızı Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ile Hazreti Hatice'nin, Hazreti Ali ile Hazreti Fatıma'nın yuvası gibi mübarek eylesin.
Amin.
Bu birliktelik dünya ve ahiret saadetiyle taçlansın inşallah. Birbirinize her daim destekçi, dost ve yoldaş olun.